Ozan Tufan dünyanın en büyük takımlarından birinde santrfor oynuyor.
I'm sorry, ah. I'm sorry, got that Jomina domina muzimba fake. Ah ah, I'm on this is what come on. This is fucking gozo.
Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA 21 oyuncu kariyeri rebuild videosu ile karşınızdayım. Ozan Tufan Watford'a gitti. Ben de bunun üzerine size bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, bu arada çok gizli bir bilgi veriyorum. Instagram hesabım şu anda ekranlarda. Takip etmenizi bekliyorum. Ayrıca Discord'da çekilişimiz var. Oraya da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Yama sayesinde Ozan Tufan'ın yüzü oyunda var. Gayet gerçekçi olmuş. Kendisini 66 ratingden başlatıyoruz. 82 potansiyel verdik. Normalde adam FIFA 15'te ilk defa gözüküyor FIFA oyunlarında ve 72 ratingle başlıyor. Şu Ozan'ın tipine bakar mısın?
I'm sorry, ah.
Ama ben dedim ki 72 çok fazla. Hani birazcık daha düşükten başlayalım. Öyle daha zevkli olur. 82'de potansiyel verdim. Ozan'ın kariyerine bakacak olursak da Bursaspor altyapısından çıkıp Fenerbahçe'ye gittiğini görüyoruz. Fenerbahçe'de tutunamayıp Alanya'ya kiralanıyor bir sezon. Sergen Yalçın'ın yanında yine kendini buluyor. Tekrar Fener'e geliyor ve ardından da zaten Watford'a gidiyor. Bakalım videonun başında da dediğim gibi Ozan Tufan Fenerbahçe'ye hiç gelmeseydi, Bursaspor'dan sonra kendine farklı bir kariyer çizseydi ne olurdu? Bu videoda bunu göreceğiz arkadaşlar. 20 yaşından başlıyor Ozan Tufan. Büyük potansiyeli var diye gözüküyor. 10 sezon bizimle beraber olacak. Bakalım Ballon d'Or alacak seviyeye gelecek miyiz Ozan'la? Bunu merak ediyorum. Hemen bir gelişim planı verelim. Kameramı kapattım. Abicim, Ozan Tufan'ın özellikleri çok dengeli gözüküyor. Çünkü bu adam şu an sağ bekte oynayabiliyor. Kariyerinin başında öyleydi ki hala da geçen yıl Fener'de öyle kullanıldı. Abi ben Ozan'a ilk sezonda ne versem birazcık top kazanan orta saha değil de ya driblinginin artması lazım. O yüzden merkezi orta saha veriyorum Ozan'a. Gerçekten yalnız şu yüze baksana. Baktıkça I'm sorry diyor bana. İnanılmaz olmuş. Yama ekibini de buradan tebrik ediyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Bursaspor'da başladık. Bakalım ilk sezonda Bursaspor'la neler yapacağız? Bir üst lige çıkabilecek miyiz? Sezon sonunda simüle edelim.
Anne, geliyorum.
İlk sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Bursaspor 5. oluyor Ozan Tufan'la beraber. Yine çıkamıyoruz üst lige ya. Vallahi Allah kahretmesin. Ziraat Türkiye Kupası. Burayı Galatasaray almış. Zaten Avrupa'da falan yoktuk. Hemen bir Ozan'ımıza bakalım. Ozan'ımız 70 reytinge gelmiş. 4 reyting birden gelişmiş. Var mı bir asist krallığın be? Gol krallığı falan yok. Asist krallığı. Onda 8. olmuş. 5 asist. Gol yenmeyen maçlarda tabii ki Ozan burada olamaz. Şöyle bir bakalım Ozan'ımızı bireysel olarak bir inceleyelim. Ne yapmış? Gol mol. Abicim 4 gol 5 asist. Vallahi orta saha için ideal. Daha 21 yaşında, aklı başında. 70 rating. Bence güzel bir sezon geçirdik. Finansal olarak da baktığımız zaman 3.9 milyon euro değerimiz var. Hayırlısı, bakalım ne olacak. İkinci sezonumuza geçiyoruz.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ozan Baba büyük potansiyeli var diye gözüküyor hala. Gelişim planına girelim. Acaba potansiyeli kaç olmuştur ya? 82'yi geçeceğiz mi? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Sizce video sonunda kaç rating oluruz? Valla pası artmış Ozan'ın. Birazcık şutuna abanabiliriz. İki yönlü orta saha diyelim. Şutu hızı artsın. Önümüzdeki yılda defansını arttırırız. Ozan Baba'yla Bursa'da bir yıl daha kalacağız. Bakalım ikinci sezonumuzun sonunda neler olacak?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilir.
Bursaspor'la ikinci sezonumuzun sonundayız. Bakalım Ozan Tufan ne yapıyor? Uf. İşte bu Bursaspor yükseldi. Bursaspor yükseldi. I'm sorry ha. I'm sorry. Ziraat Türkiye Kupası var mı abicim? Yok. Fenerbahçe burada olmuş. Vallahi yükselmemizin şerefine belki bir sezon daha Bursa'da kalabiliriz. Veya buradan yükselen yıldız olarak Süper Lig'in 4 büyüğünden birine gidebiliriz. Teklif gelirse. Bakalım. Şimdi şöyle baktığımız zaman gol krallığında Batuhan Kör birinci olmuş. 22 gol atmış. Diğer oyuncular ekranlarda. Asist krallığında Diouf, Sagal çok çalış geliyor. Ardından Ozan Tufan çok çalıştı. Aynı sayıda asist yapmış. Kaleciye bakmıyorum. Ya da şimdi benim aklım kalır. Kaleciye de bakayım. Ben onu bakmazsam aklım kalır. Dadak Deniz 5. olmuş. Tamam. Ozan'ımız acaba bireysel olarak ne yapmış? 5 rating gelişmiş. Çok hızlı gelişiyor abi. Ozan abim bu videoyu izle ya. Bu videoyu izle bak, sana rebuild yapıyoruz. 75 22 yaşında. 11 gol 7 asist, toplam 18 verim. Baba Bursa'yı yeni üst lige çıkarmış ya. Süper Lig'e çıkarmış baba Bursa'yı. Bakayım finansal değeri 11,5 milyon euro. Bak %194 artmış adamın değeri. Sadece alkışlıyorum. Yeni sezonda bakalım hangi takıma gideceğiz.
La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay.
Üçüncü sezonumuzun başında Ozan takımın en iyi oyuncusu olarak göze çarpıyor. Artık Bursaspor'dan ayrılma vaktimiz geldi. Fenerbahçe'ye gitmeyeceğiz tabii ki. Çünkü videomuzun konseptine aykırı olur. Fenerbahçe'ye gitmese ne olurdu diye bu videoyu çekiyoruz. Bakalım nerelerden teklif gelecek. Hemen bir teklif gelsin ya. Çok merak ediyorum. Ozan Tufan için bir transfer teklifi var. Leeds United Ozan'ı istiyor. İlginç bir teklif. Ama hemen oralara açılabilir miyiz diye düşünüyorum. Hemen bir Premier Lig bize biraz ağır mı gelir acaba? Hiç bilemedim. Ya bence arkadaşlar şimdi Premier Lig'e gitmeyelim. Bir sezon daha Süper Lig'de kalalım. Ben şimdi bir çark çevireceğim. Leeds'e teşekkür ediyoruz. Tekliflerini reddediyoruz. Ozan'ı Fenerbahçe dışında bir büyüye göndermek istiyorum. Süper Lig'de şampiyonluk yaşayabilecek bir takımda oynamasını istiyorum Ozan'ın. O yüzden hemen çarkımızı çevirdim. Ve arkadaşlar Ozan Tufan Beşiktaş'a gidiyor. Vay. Harbiden bir paralel evren olacak bu. Çok ilginç. Arkadaşlar Kim Min-jae'ye bakın. Adam Beşiktaş'a gelmiş. Oğlum nasıl oluyor lan? Allah Allah. Beşiktaş'a bak. Tam bir paralel evren yaşıyoruz şu an. Oğlum harbiden çok ilginç. Ben şimdi bir Ozan'ı alayım o zaman Beşiktaş'a. Orada orta sahada da Ozan'ın mücadele edeceği kaliteli isimler var. 12,5 milyon euro değerimiz var. Bakalım Beşiktaş olarak kaç milyon euro teklif etmemiz gerekecek? En az 20 vermemiz lazım galiba. Hocam Ozan'a ben şöyle vereyim, daha maaşını vereceğim. Yapma etme. Şunu kabul edin. Bekle ben sana şöyle yapayım.
Şöyle oyuncu değişimi diyeyim. Ben sana orta sahalardan bir Souza falan vereyim. Bir şey vereyim. Ljajic zaten bak gerçekte de oynamıyor. Onu vereyim. Üstüne yeni transfer ücreti. Ben sana 12 vereyim. Maaşını da çünkü adamın karşılamam lazım. İstemedin. Tamam, 16'ya okeyim ben. Hoş geldin Ozan Beşiktaş'a. Vallahi Ozan için çok büyük bir forma yarışı olacak. Salih Uçan da Ozan'la aynı reytingde. Bakalım Ozan bu forma yarışından sıyrılıp Beşiktaş'la şampiyonluk yaşayabilecek mi? Bak Dominguez diye de bir adam var. Onun yerine oynayabilecek bir adam. Gerçi stoper de oynayabiliyor. Şu Kim Min-jae'ye çok şaşırdım abi. Vallahi billahi çok şaşırdım. Ersin'in de reytingi iyi olmuş. 76'ya gelmiş. Şimdi ben Ozan'a bir gelişim planı vereceğim. Ardından sezon sonuna gideceğiz. Ozan Tufan için abi baktığım zaman defansı ve şutları zayıf. Önce defansa abanalım isterseniz. Sonra şutlara abanırız. Yavaş yavaş potansiyeli de gidiyor. Top kazanan orta saha diyelim. Reaksiyon biraz artsın. Gerçek hayatta da Ozan dönemiyor. Reaksiyonu zayıf. Neyse, sezon sonuna geçelim.
Mehmet abinin bünyesi çok zayıf. Doktorlar tarafından da konulan bir teşhis bu.
Üçüncü sezonumuzun sonunda Beşiktaş'ta Ozan Tufan abi dördüncü oluyor ya. Fenerbahçe 94 puanla şampiyon olmuş. Bu ne abi? Ben de bekliyorum hani bir şampiyonluk veya ikincilik falan ama yani ne olmuş abi orada? Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor alıyor. UEFA Süper Kupası zaten biz yoktuk buralara, niye bakıyoruz ki? Ama belki Beşiktaş Avrupa'da oynamıştır. Evet, Interli gruptan ikinci çıkıp Benfica'ya elenmiş Beşiktaş. Ulan Benfica, burada da eliyorsun Türk takımımızı. Neyse şöyle ligdeki bir gol krallığına falan bakalım. Vallahi burada da yokuz. Acaba Ozan'ı oynattılar mı oynatmadılar mı? Bir dakika, ben yanlış mı gördüm? Şuna baksana. Karius Başakşehir'de. Ben daha başka bir şey demiyorum. Bu video çok inanılmaz ilginç bir video olma yolunda ilerliyor. Önce Min-jae, şimdi Karius. Bu arada Ozan 5 rating gelişmiş. 80 rating olmuş. Artık seneye bir Avrupa'mız var bence. Nerede abi Ozan? Gol şeyinde. Oha, gol atamadı mı? 2 gol 5 asist. Verimi çok kötü olmuş abi bu sezon. Ozan baba ne yaptın ya? Bitirdin bizi, bitirdin. Değerin ne senin? Değerin 33 milyon euro. Seneye şöyle bir Premier Lig veya bir La Liga yapabiliriz. Ya da bir Bundesliga yapıp vücudumuzu geliştiririz. O yüzden 4. sezona geçelim. Bakalım nereye gideceğiz.
I'm sorry ah. I'm sorry got to jomina domina muzumba fake.
Ozan Tufan için bir transfer teklifi var. Atalanta. Bak aslında olabilir biliyor musun? Vallahi benim kafama yattı. Orada Gasperini hocamla beraber bir şeyler yapabiliriz. Orta sahada iki yönlü orta saha olarak iyi oynayabiliriz. Kimi veriyor? Pessina'yı veriyor. Beşiktaş'ta Pessina bu arada iyi iş yapar. Vallahi teklifi kabul edelim ya. Pessina artı 5 milyon euroya. Ozan Tufan Atalanta'da. Ozan Tufan yeni takımında çok rahat gözüküyor. Yani burada bir rakibi Herrera var. Herrera'nın da yaşı geçmiş artık, 34 yaşında baksana. Baba 34 yaşında, dede olmuş artık. Bizim Ozan'ımız 23 yaşında, aklı başında. Oğlum bu arada Ozan 1.79'muş lan. Sanki bana daha uzun gibi geliyordu uzaktan. Size de öyle gelmiyor muydu? Sanki böyle bir en az 1.85 falan sanıyordum ben. Ama 1.79 neredeyse benim kadar yani. Şöyle bir gelişim planını bu arada düzenleyelim Ozan'ın. Geçen sezon yaptık mı gelişim planı ya? Yaptık herhalde. Şimdi artık birazcık şuta abanmamız lazım. 69 şutla da olmaz. Tek sarı kalan yer şut yeri. Ben burada şutu arttırmak için Ozan'a bir hamle yapacağım.
Şöyle şutu arttıran bir pozisyon çalıştıracağım Ozan'a. Full şutu çalışsın. Santfor çalıştıracağım abi Ozan'a. Bakın görün, sezon sonunda en az 86. Bunu da buraya bak, nereye yazıyorum biliyor musun? Ha buraya yazıyorum bunu da. Geçelim sezon sonuna. Dördüncü sezonumuzun sonunda Gasperini hocamla beraber bakalım Ozan'ımız ne yapmış. Abi bak ya, Avrupa'ya gidecekken resmen gidemiyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de Parma ile aynı puandayız abi. Parma ne alaka orada? Şampiyon Milan olmuş. Coppa İtalya'da ne yaptık abi? Yokuz. UEFA Süper Kupası'nda zaten yokuz. Avrupa Ligi'nde vardık galiba. Takvimde görmüştüm. Bu arada var ya, Lyon da beni istemişti Atalanta'dan sonra. Keşke gitseydim. Adamlar Avrupa Ligi'ni almış. Neyse şöyle şeye bakalım. Bayer Leverkusen elemiş bizi. Ya Atalanta yapma bana bunu. Neredeyiz abi? Ozan Tufan. Vallahi bu listelerde falan da yok. Bizi oynatmadılar mı ya? <gasps> 80 reytingde kalmış Ozan. Allah kahretsin. Oynamadı deme. Oynamadı deme, yapma. Aga Ozan'ı oynatmadınız. Yok gerçi 27 maça çıkmış, o kadar da kötü değil. Ama inanılmaz kötü bir verim. Yani 0 gol 1 asist kabul edilemez bir şey. Sen ne yaptın oğlum? Senin şutun gelişmedi mi? Gelişmiş, 73 olmuş. Anlamadım ki. Vallahi billahi anlamadım. Yaşta 24'e dayandı. Hala 33 milyon euro değerimiz var. Bir sezon daha bu takımda kalacağız. Abi Ozan Baba'yı niye oynatmadınız ya? Kim vardı ki Ozan'ı kesti burada abi? Siz ne yapıyorsunuz? Deron burada niye oynuyor? Pasalic oynasın. Bu takıma illa ben mi el atacağım? Rashica oynasın şurada. Kostic sol kanat. Gosens var orada. Şurada o zaman Malinovski'yi oynat. Kostic'in yaşı kaç zaten? Kostic 32 yaşında. Malinovski de öyleymiş. Oha lan, hiç göstermiyor. Ya da gösteriyor mu? Neyse. Santrfor'da var, Schmidt var. Oğlum bak burada şeyi oynatsana. Bundan mı ben söyleyeceğim ya? Bunu biraz geri çekip OF yapsana abi. Bak görün bu sezon bu takım iyi işler başaracak. Ben bu sezonda Ozan Tufan olarak buradayım. I'm sorry ha diyorum. Özür diliyorum herkesten. Geçen sezon çok iyi olamadığım için. Şimdi geliyorum, gelişim planımı da veriyorum abi. Ne diyelim? Artık Santrfor çalıştırmayacağım. Bu arada 9 hafta sonra Santrfor oluyormuş Ozan. O da ilginç olurdu onu Santrfor olarak görmek. Ama yapmayacağım, saçma oluyor. Şimdi aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Santrfor değil de ben merkez forvet olmak istiyorum. OF oynayacağım. Çünkü bitiriciliğim 81, atak pozisyonum 87. Bence OF oynayabilirim. Dozer gibi bir OF olurum. Geçelim sezon sonuna. Bu sezon Atalanta'nın sezonu dedik ve çıktık simülasyondan. En azından Avrupa'ya kalmışız. Daha iyisini bekliyordum ama Allah kahretsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şu Ozan'ın mevkisi değişecek önümüzdeki sezon. Farklı bir takıma gitme düşüncem var. Bakalım ne olacak. Coppa Italia burada yokuz. Atalanta'da da çok başarısız olduk ya. Ulan yani Ozan Fenerbahçe'ye gitmese yine mi başarısız olacaktı abi? Allah kahretsin. Ya Fener'de de çok başarısız oldu demiyorum. Yanlış anlamayın sakın. Ama yani çok da başarılı olduğu da söylenemez. Kupa yok yani sonuçta. 6-0 Galatasaray'ı toplam skorda elemişiz. Ardından Arsenal bizi elemiş abi. Allah kahretsin. Nasıl elenirsiniz Arsenal'e? Şurada bakalım, Ronaldo gol kralı. Ozan'la alakalı hiçbir şey yok burada değil mi? Lanet olsun böyle işe. Bizim kalecimiz de çok iş yapmıyor baksana. Adam ilk 15'e girememiş. Nerede Atalanta? Pardon, ilk 10'a girmiş. Gollini oradaymış. Abi Bakayım, Ozan Tufan 82 reytinge gelmiş ama yüksek ihtimal OF yapınca reytingi artacak babanın. Hatta beraber yapalım mı, ister misiniz? Dur gel abi. Ozan Tufan OF oluyor. 84 reytinglik bir merkez forvet oldu Ozan Tufan. Potansiyeline de ulaştı. Herhalde daha reytingi artmayacak. Belki seneye artabilir. Sezon başında çünkü potansiyel değişebiliyor. Delici çalıştıralım onu. Çünkü deler. Ne yapmış abi? 9 gol 3 asist yapmış bu sezon kendisi. Finansal açıdan da baktığımızda 47,5 milyon euro değeri var. Artık yeni sezonda yeni takımımıza geçmek istiyoruz. Geçelim yeni sezona. Yani ben 84 olmasını beklemiyordum bu arada. Çok iyi oldu. Saçma falan dedik ama belki 2 sezon sonra veya seneye Ozan Tufan'ın santrfor bile yapabiliriz. Kendisini transfer listesine ekleyelim, bakalım ne olacak. Ozan için bir transfer teklifi var. Inter'den bir teklif. Bir tane daha, bu da Leicester City. Vallahi Inter mi City mi diye düşünüyorum. Inter'i tercih ediyorum abi. Inter'i tercih ediyorum. City'de pek bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum ama Inter'de Avrupa'da başarılı olabiliriz. Lig için de daha ümit verici Inter. O yüzden Inter'e gidiyoruz. Arkadaşlar, Ozan'ı biliyorsunuz OF yapmıştık. Onu hemen Inter'de OF'ye yerleştirdik. Çok değişik bir adam oldu Ozan. Hem OF hem MO hem MDO hem de MOO oynayabiliyor. Mevkileri çok ilginç oldu. Önünde Malen var. Bakalım verim açısından ne yapacak, onu çok merak ediyorum. Şimdi kendisine kadro merkezinde gelelim. Inter'le bu arada artık Avrupa'da bir kupa alabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü iyi takımız. Şurada nerede Ozan'ımız? Ey Ozan, gel buraya. İlk başta sana forma numarası 20 yakışır abi sana. Gelişim planına da gelelim. Gelişim planında abi durmuş harbiden. Ama ben deleceğim. Yine delici veriyorum. Inter'le sezon sonunda simüle edelim. 6. sezonumuzun sonunda yine İtalya'dayız. Inter'de 3. oluyoruz. Abi biz bir türlü şampiyon olamıyoruz. Hep mi loser olur bir adam ya? Bu nasıl bir loserlık abi? Yani artık elimizden gelen her şeyi yaptı. Bak ilk kupamızı alıyoruz. Helal olsun. Bir burada kupa aldık, bir de başka da kupa almadık abi. <laughs> Düşündüm ama yok, gelmedi. UEFA Süper Kupası falan var mı? Burada yoktuk zaten. Avrupa Ligi burada var mıyız? Burada yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde varız değil mi? Ha, gruplardan birinci çıkıp Fenerbahçe'yi 4-1 eleyip ardından gelip Manchester City'ye deplasmanda yenip sonra toplam skorda 3-2 eleniyoruz. Aga yapma ya, geçerdik ya. City kazanmış. Ne oldu oğlum size o an? Ozan 85 ratinge gelmiş. Daha şey alamaz. Sen söyle ismini. Ballon d'Or alamaz. O yüzden Ballon d'Or'a bakmıyorum hala. Ama böyle bir ligi falan kazanırsak bakacağım Ozan alıyor mu diye. Görüyorsunuz asiste masiste yokuz. Ozan ne yaptı acaba? Oynatmadınız mı siz bu çocuğu? Bunu ne yaptınız siz? Çocuk yine mi bahtsız? Gerçek hayattaki gibi. Bakayım. Yok, oynamış. 10 gol 3 asist. Birazcık kötü bir performans. Yani hani sen forvet arkasında oynuyorsun, 10 gol 3 asist yapıyorsun. Daha iyi olman lazımdı. Bir de Inter'desin yani, 85 rating. Değeri ne kadar? 60 milyon euro değeri var. Tamamdır abicim. Fena değiliz. Bir sezon daha Inter'de kalacağım. Önümüzdeki sezonlarda ne olur bilmiyorum. 7. sezonumuza geçelim.
Yeni sezonda takımımızın 300 milyon eurosu var. Biliyorsunuz bu konsepte sezon başına bir transfer yapabiliyoruz istersek. Ben bu yüzden gideceğim. Upamecano'yu alacağım Bayern'den. Zaten 220 milyon euroya kadar şey oluyor. Upamecano ne diyorsun abi? Ben sana hemen şöyle bir 250 milyon euro önereyim. Zaten para var, huzur var abi. Tamamdır, hoş geldin. Upamecano takımdaki yerini aldı. Bence takım çok güçlenmiş oldu bu şekilde. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilecek miyiz? Artık gelişmeyeceğini düşünüyorum Ozan'ın. Ama yine de bir bakalım gelişim planında. Belki bir umut gelişebiliriz. Nerede abi Ozan Tufan? Arkadaşlar geliyoruz. Oha vallahi gelişiyor birazcık. Vallahi billahi birazcık gelişiyor. Neresini arttıralım? O mevkideki bir adamın pasının iyi olması lazım. Oyun kurucu forvet özelliği vereceğim Ozan'a. Hayırlısı abi. 7. sezonumuzun sonunda Ozan Tufan Inter'le beraber şampiyon oluyor. İşte böyle Serie A şampiyonu Inter. Ozan Baba Serie A'yı aldı. Süper Kupa. O abi burada finalde Juventus'a yenilmişiz. Olsun olsun. En azından ilk lig kupamızı aldık. Bu arada arkadaşlar yorumlarda Ozan'ın kazandığı bütün kupaları ve attığı bütün golleri yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz artık bu oyuncu kariyeri rebuild'lerimizin klasiği haline geldi. Finali abi yine Manchester City almış. İkinci oluyoruz. Gruplardan ikinci çıkıp United'ı eleyip Beşiktaş bizi eliyor. Abi Beşiktaş sonra City ile oynamış. Oğlum kim var lan Beşiktaş'ta? Yani kötülemek için söylemiyorum, sakın yanlış anlamayın da. Biliyorsunuz Türk takımlarımız simülasyonda her zaman başarılı olamıyor. Kim ne yapmış abi burada? Ne var yani burada bakayım. Remi Udin 78'lik adam. Heitor 80. Bir kere Rozier yerine Heitor'u mu almışlar sağ beke? Ben vallahi anlamadım. Çok iyi. Aa, bak burada bir tane Rijan adam var. 83'lük. Bak o şey yapmış. O taşımış belki de. Pesina da burada. Tommy Doyle diyor. İyi adamları var Beşiktaş'ın. Neyse bu Beşiktaş rebuild'i değil. Çok da orada uzatmayalım artık. Şöyle baktığımız zaman Moise Kean, Saint-Maximin, Ozan hala bu listeye giremiyor. Asist krallığında da yine Ozan yok. Ozan nerede olacak peki? Ozan Baba nerede olacak yani? Ben anlayamıyorum şu anda. Ben gerçekten anlayamıyorum. Gel abi. Ozan Tufan 12 gol 3 asist. Fena bir sayı değil. Ama yine söylüyorum. O mevkideki bir adam için kötü. Neyse. 49 maça çıkmışız. Değerimiz kaç abi? Hemen değerimizi gösterelim. 73,5 milyon euro değerimiz var. Güzel. Ben Ozan'ı alkışlıyorum. Fena gitmiyoruz bence. Sizce nasıl gidiyoruz? Yorumlara yazın. Yeni sezona geçelim. Yine transfer hakkımızı kullanıyoruz. Donnarumma İtalya'ya geri dönüyor arkadaşlar. Bu sefer Inter'de oynayacak. Serbest kalmasını ödüyoruz. Hoş geldin Donnarumma. Bence Donnarumma'yı buraya koymak harika oldu arkadaşlar. Yani bu sezon artık bir Ozan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı istiyor. Kafasına taktı. Hemen geçiyoruz sezon sonuna.
Anne, geliyorum. Anneciğim.
8. sezonumuzda Ozan Tufan bakalım Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek mi? Abi lig şampiyonluğu gelmiyor. Seneye artık buradan ayrılacağım.
Inter'de 3 sezon geçirdik, yeter artık yani. Süper Kupa'ya bakalım. Süper Kupa'da 4-0 yeniyoruz. Çüş abi, ne yaptınız? Ozan yine kupa kazanıyor yani. Şampiyonlar Ligi Real Madrid almış. Gruplardan birinci çıkıyoruz. Nice'i 1-0 yeniyoruz. Fiorentina'ya geçip ardından Real Madrid'e takılıyoruz. City de yani her sezon en kötü yarı final oynuyor. Bu nasıl bir takım? Real Sociedad'da yarı finale kalmış. Oğlum bu ne oluyor ya bu İspanyol takımlarına? Seneye bir La Liga yapalım olmadı. Vallahi bir La Liga yapalım seneye. Ya da Premier Lig. Asist Krallığında falan. Oha bak, bu sefer 8. Ozan Tufan. Bu sefer 8. baba. Donnarumma ilk 5'e anca girmiş. Donnarumma niye o kadar kötü? Seni biz yıldız, Allah kahretsin, sakatlanmışsın. Ama bu olmaz ki. Ozan bu arada 88 reytinge gelmiş arkadaşlar. Seneye artık bir Ballon d'Or bakmaya başlarım hafiften. Alır mı bilmiyorum. 20 gol 7 asist Ozan Tufan. Helal olsun. Şeye bakalım. Şu Donnarumma ne kadar maçta oynadı? 54 maçta oynamış yine lan. Yine oynamış bayağı. O niye öyle peki? O kadar kötü oynamış, onu anlamadım. Ozan'ın değeri Donnarumma'dan fazla mıdır? Fazla olabilir şu an. Bakayım. Ozan 93 milyon euro. Donnarumma 98. Seneye belki onu geçeriz değer olarak. Dur bakalım, hayırlısı. O zaman biz şimdi kaçıncı sezonumuza geçiyoruz? 9. sezonumuza geçelim.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilir.
Dostlar, bu sezon artık buradan ayrılıyoruz. Hemen Ozan'ımız gelsin. Baba 88 reytinge geldi bu arada. Hani ben bu kadar yükseleceğini bile beklemiyordum. Ozan Tufan transfer listesine eklendi. Abi Brighton Ozan Tufan'a teklif gönderiyor ya. Ya şaka mı yapıyorsunuz abi? Brighton nedir ya? Bir tane daha teklif var. Real Madrid. İşte aradığım büyük takım teklifi. Hemen git. Hemen koş Real Madrid'e git. Regen bir adam önermişler. Ozan Real Madrid'de. Oğlum bu takım Ozan'ı direkt şeye koymuş lan, OF'ye. Direkt santrfor oynuyor Ozan. Ozan Tufan dünyanın en büyük takımlarından birinde santrfor oynuyor. Helal olsun arkadaşlar. Odegaard'ı da bence şöyle koyalım. Odegaard'ı hatta biraz MOO diyelim. Bu şekilde oynayacak takımımız. Bakalım Şampiyonlar Ligi gelecek mi? Geçen sezon biz yokken gelmişti. Bu sezonda olur mu diyoruz ve sezon sonuna gidiyoruz.
I'm sorry got to te, jovina domina muzimba fake.
Oo! Hayır. Abi bu ya bu olmaz ya. Ya bu kadar lose hadi, ya bu olmaz abi, bu kadar loserlık ya. Ya abi finalde Şampiyonlar Ligi'ni vermek nedir abi ya? Vallahi böylesi olmaz yani, bu kabul edilebilecek bir şey değil. Liverpool'a eliyorsun, Inter seni eliyor, Inter eski takımın. Bana hep bu oluyor oyuncu kariyeri rebuild'inde. Yemin ederim benim başıma hep bu geliyor. Ne oldu abi Ozan? 89 rating. Allah kahretsin. Yemin ederim var ya, burada videoyu terk edip gitmem lazım. Allah belamı versin ki terk edip gideceğim videoyu. Ozan Tufan sırf Odegaard'la aynı reytingde diye gitmiyorum. Ya ben daha ne diyeyim ki ya? Vallahi ne diyeyim? Ne yapmış? 12 gol 11 asist. Adam double double yapmış bir de. Adam kaç? 20 23 verim yapmış adam. Allah kahretsin. Arkadaşlar yani gerçekten diyecek bir şey yok. Ligde ne oldu? Ligi de alamadık. Seneye Ballon d'Or da alamayız abi biz. Sana bir şey diyeyim mi? Ben burada videoyu terk ediyorum. Ama terk etmeden önce son yapacağım bir şey var.
Ozan Tufan'a 10 numarayı verdim. Ozan Tufan Fenerbahçe'ye gitmeseydi belki yine böyle aşırı büyük bir kupalar falan alamayacaktı. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde finalde eleniyoruz. Ancak belki de Real Madrid'e gidecekti. Belli mi olur? Bence biz bu videomuzun amacına ulaştık arkadaşlar. Yani Şampiyonlar Ligi alamadık. Yapacak bir şey yok. Ben o son 10. sezonu oynamayacağım. Aşırı tilt oldum. Aşırı beni sinir etti. Zaten Ballon d'Or falan da alamayız bu şekilde. Ne ligde başarılı olduk bu sezon ne de Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduk. Ha son bir şeyi göstereyim. En son size şeyi göstermek istiyorum. Bari gelmişken buraya kadar. Nerede abi? Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar gittik ya. Acaba bir gol krallığı falan var mı? Ya da ligde bir şey var mı? Dur bakayım. Ozan Tufan abi hiçbir yerde yok. Barcelona sürklase etmiş ligi ya. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde abi. Sana bir şey diyeyim mi? Benim moralim çok bozuldu. Aldığımız Donnarumma yüzünden finali verdik. Ben şu an mal gibi salak gibi bir şey oldum. Şu an ben çok kötü oldum. Şok etkisi var üstümde. Odegaard asist kralı olmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Ozan Tufan da 4 asist yapmış. Odegaard'dan bir düşük. Adam iyi oynamış yani bu sezon. Onu söyleyelim. Gol krallığında yokuz. Olsun. Olsun abicim. Ozan Tufan Fenerbahçe'ye gitmeseydi belki de Real Madrid'in santrforu olacaktı işte. Görüyorsun. İnanılmaz. Ben daha diyecek bir şey bulamıyorum. Videoya Ozan'la beraber veda etmek istiyorum. Şöyle bir Ozan'ın nur yüzünü görelim. Neredeyse Real Madrid'in en iyi oyuncusuyuz abi. Baksana. Hatta en iyisiyiz diyebiliriz. Yaşımız da 29. Odegaard'dan daha iyiyiz diyebiliriz yani. Ozan Baba'yı ben tebrik ediyorum. Videonun sonunu çok uzattım. Umarım eğlenmişsinizdir. Ozan'ın Fenerbahçe'den ayrılışının üzerine böyle bir video çekmek istedim. Başka oyuncu kariyeri rebuild fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Bundan sonraki videoda hangi oyuncuyu görmek istiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.